Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünya yok etme oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bunu ben önceden girmedim doğrusu. Bir tek oyunu ayarladım, bu kısma getirdim. Başka önceden girmedim. İlk bakacağımız yer hemen şurada dünya yaratı kısmı var galiba. Bununla işimiz yok şu an arkadaşlar. Gezegen seç burada da. Buradan şöyle diğer gezegenlerde falan bakacağız. İlk önce silahlarımıza da bir bakalım. O kara delik. Oha. Yordu geçti bu. Şimdi şunu deneyelim. Niye? Gezegen fırlatalım. Türkiye'nin sadece doğu kısımları gitti arkadaşlar. Bir an bir turunculuk gelince Türkiye'de bir şey olacak sandım. Korktum. Neyse o zaman öbürler... Lan Türkiye gitti. 1 milyar tane insan kaldı şuralarda. Türkiye nasıl gitti? Neyse şunları kullanalım. 10 lira. Bakalım. Ne yapıyor bu? Ha, anladım. Geri mi oluşturuyor onu? Şöyle Türkiye'yi geri oluşturalım. Bunu galiba biliyorum arkadaşlar. Bunu ben önceden girmedim. Çok öncelerden ben bu oyunu duyduğumda bir gireyim demiştim. Bu da bomba. Üzerine bir şey atıyorsunuz, çok sert falan patlıyor. Zaten bu oyunu çoğunuz biliyorsunuzdur. Bir ara çok oynanmaya başladı. Neyse diğerine geçelim. Bu neymiş? Türkiye'den uzaktan deneyelim bakalım.
İyi ki Türkiye'yi açmamışız. Kalkan değil. Kalkana benzettim. Lan ses. Arkadaşlar yine unuttum ses kısmayı ya. Neyse bu 2 saat devam bitmiş. Korna sesi geldiyse özür dilerim arkadaşlar. Dışarıdan çok fazla ses geliyor. Bu da böyle füze falan fırlatıyormuş. Biz galiba uzaylıyız. Önümüze gelen gezegene böyle ateş ediyoruz. Bu neymiş? Oo. İnşallah Türkiye'ye bir şey... Lan yine Türkiye'ye gitmiş. Var şunu fırlatalım. Şura bölgelerdeydi. Oraya ne gitti ya? Hah. Tamam, Türkiye kurtuldu. Tamam arkadaşlar, şimdi şuraya geçelim. İlk şundan başlayalım. Evet, lazer. U çizdim. Oyun dünyasının U'su. Evet, buna. Buna da E çizeyim. Çizilmiyor. Oha. Dünyanın içinden gerçekten geçti. Arkadaşlar gördüğünüz üzere dünyanın içinden gerçekten geçti. Delik var. Bu da O'su oldu oyun dünyası. Neyse öbürüne geçelim. Bu lazer miymiş? Evet. Bir tane daha U değil. E çizeyim. E U oldu. Bu kim? Ha, Emir Uğraş. Keşke A çizseydim. Neyse. Türkiye'ye hala bir şey olmadı. Etrafından ana yine gitti yala. Ben lazer olduğunu unuttum. Türkiye'ye dokunmaya başladım. Türkiye'ye gittiyse hepiniz gidersiniz. Arkadaşlar bir alttaki de buna yarıyormuş. Bayağı. Gördüğünüz üzere şey yapıyor. Hemen şuna geçelim. Buna. O. Türkiye'ye gittiyse hepiniz gideceğiz. 1 milyar tane insan varsa kaldı sadece. Evet, milyonlara düştü. Nerede yaşıyorsunuz? Denizde yaşıyorlar galiba. Veya şuralarda.
Denizde yaşanır mı be kardeş? Nasıl yaşıyor? Neyse şu silahı deneyelim. Ha seçmemiş. Denize fırlat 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 fırlat. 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 Öbürüne geçelim. Değişik değişik aletler var da bizim bunların yararını anlamak için ilk önce dünyayı tekrardan başlatmamız lazım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Tekrar başlatmanın yerini de öğrenmiş oldum. Şu sol altta gördüğünüz gibi bir geri dönüşüm işareti var. Ona tıklayınca dünya tekrardan oluşuyor. Hemen ilk silahımızdan başlayalım. Denize atalım. Sakın ha bu yarmasın. Direktman Türkiye'ye çıkabilir. Nerede? Oho, bunu mu bekleyeceğiz ya? Oo. Çok da bir şey yapmıyor arkadaşlar. İlk de bir goril ağzı çizmiş gibi bir şey oldu. Sonra da gitti o da. Bir an yarıp Türkiye'den çıkacak sandım da öyle değilmiş. Şunu da yollayalım. Oo. Bu direktman böyle yapıyor. Bir sürü uçak var. Arkadaşlar uçakları çok gösteremiyorum. Çok havalara gittiler. Neyse diğerini deneyelim zaman kaybetmeden. Bu galiba deliyor. Yanmış olabiliriz. Yanmamışız, tamam. İnşallah dünyanın etrafında tur atmaz bu. Yoksa gider Türkiye'ye doğru. Gider mi? Gidebilir. Ve tur atıyor. Evet, Türkiye'ye yarıp geçecek. Kalkan atalım. Hadi kalkan, hızlı ol. Ha, arkalara doğru gidiyor. Tamam. O zaman kalkan varsa şöyle uzaylı saldırılarıyla Türkiye'ye gitmeden bütün etrafını yok edelim. Ana Türkiye'de tamamen. La Türkiye arada kaldı. Türkiye'ye ne gitti? Çok başarısız bir korumayım arkadaşlar. Bu kalkan yüzünden biraz koruma işini yapmıyor ki. Şimdi patlayacak, iyi izleyin. Birkaç tane atayım şundan. İyi izleyin şimdi.
Nasıl ya? Arkadaşlar sert kalkanmış. Bu arada bu hala dönüyor. Bu dünyada kaç tur atacaksın sen? Neyse biz öbürlerine geçelim. Aldırmadan. Bu neymiş? Tövbe estağfurullah. Birisi geldi. Oha. Ne yaptı? Evet. Dünyanın çekirdeğini görüyoruz galiba. Adam öyle bir vurdu ki dünyanın içine kadar girdi yumruğu. Burada da dünyanın çekirdeği var. Artık deprem olur korkusu kalmadı bizde. Çünkü biz yokuz zaten. Diğerini deneyelim. Şöyle atalım şuraya. Ejderha. Minecraft ejderhası mı acaba? Yok değilmiş. Biraz benziyor da. Dünya yendi galiba. Yenmemiş. Şuradan nasıl geçtin ya? Orada lav yok mu? Nasıl geçti bu? Şuraya şöyle atalım. Oo. Üç yerden de aldılar. Kara delik bir şey gibi bir şey ya. Üç delikten de aldılar, söktüler. Arkadaşlar ben yeniden başlatayım dünyayı. Hemen başlatıyorum. Evet. Lan reklam. Geldim arkadaşlar. Şimdi son iki tane kaldı. Şunları bir atalım. Ya en gıcık olduğum şeyler ya. Küçük küçük. Bir de sinek gibi vız vız yapıyorlarsa yandık. Dünyadan çok fazla bir nüfus alamadı. 8 milyar nüfusla başlıyoruz. Yani milyonlar aldı sadece ama bu gider bütün dünyayı yok eder. Evet, düşündüğüm gibi yapıyor. Dünyayı yuvası zannetti herhalde. 100 milyon kişiyi yok etti. Şuradan çıkacak büyük ihtimal. Girdi. Çıkıyor. Aa, çıktı. Yerinde durmuyor. Neyse öbürünü deneyelim. Şöyle.
Tövbe estağfurullah. Bu ne ya? Dünyayı yok ettik. Türkiye gitti mi? Gitmemiş. Türkiye sapasağlam duruyor olaylardan habersiz. Belki de haberlidir. Şuraya bir gitse. Şu anda Türkiye Rusya'nın yerinde olsaydı eğer ülke bitmişti. O zaman öbür gezegenlerimize geçelim. Arkadaşlar bir tek bu gezegeni bulabildim. Diğer gezegenler level atlayınca oluyor. O zaman bu gezegenin içinden geçelim ve videoyu bitirelim. İlk oha dünyayı gönderdik. Dünyaya ayı gönderiyorduk. Ay derken ayıyı zannetmeyin. Ay uydumuz. Buraya direkt ben dünyayı gönderdik. Çok da bir şey yapamadı dünya. İki tane daha yollayalım. Bir tane gitti. Bu kendini iyileştiriyor galiba arkadaşlar. Tamam. Aha iyileşiyor. O zaman birkaç tane dünya fırlattıktan sonra bir daha bu yaraları saramayacak işte. Hep iyileşti. Lan. Yok artık. 50 tane dünya fırlattım. Adam hala iyileşmeye başarıyor. Ne oldu? Ha bir daha yollayamıyor. O zaman bize en çok gerekenleri seçelim. Ve fırlatalım. Gel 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 gel. Bir sürü bu abiden gelsin. Vursunlar bir tane. Hop hop hop. Şu ejderha gelmesin. Sen gel. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Hemen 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 hemen. Hepsini fırlatıyorum arkadaşlar. Ne var ne yok hepsini atacağım. Hala kaldı mı? Hala yaşıyor. Ben en iyisi buna bir lazer saldırısı yapayım şuradan. Yok bu lazer küçükmüş. Şunu lan. Ha bu lazer değil. Şunu hemencik. Arkadaşlar hiçbir lazer buna etki etmiyor ha. Giriyorlar ama etki etmiyorlar. Artık bit be. Bitmedi.
Hop hemencik bir tane daha yollayalım şuraya. Yollayamadık. Yollayamadık. Gel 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 gel. Yollayamıyorum. Çünkü seçmemişim. Bir sürü şunlardan yolladım arkadaşlar. Bir tutacaklar şimdi bütün her yer lan. Bir yer almayacak sandım şuradaki. Şuraya da yolla yolla yolla. Yolla. Hadi bitirin artık şunu alın. Bitirin. Az kaldı. Al. Al. Ve bitti denecek kadar az kaldı arkadaşlar. Burada yaşam artık imkansız. 0 milyonla başladık ama olsun. Dünya nüfusu böyle. Ay gezegen, bu gezegenin nüfusu öyleydi. Hemen alsınlar bunlar da son parçaları. Ve arkadaşlar bu da bitmiş bulunmakta. Bir de ben önceki videoda bir şey demeyi unuttum. Arkadaşlar önceki videonun başında fark etmişsinizdir izleyenler. Ben ilk intromu yaptım ve o videoyu da koydum. O yüzden dur bir hemen şuradan. Gezegensiz durmayalım. O yüzden lan reklam. Arkadaşlar reklamı geçerken ne dediğimi unuttum. Neyse ilk intromu yaptım dediğim gibi. Bu videoyu da o introdan koyacağım. Belki de farklı bir intro koyarım arkadaşlar. Ben buldum. 2 tane introm var. Size sorarım artık. Bu video farklıyı koyarım arkadaşlar. Siz eğer ki o farklıyı hangisini seviyorsanız yorumlara söylersiniz. Ben de ona göre introlara koyarım. Neyse o zaman görüşmek üzere. Bay bay. Ama bir şey yapıp geliyorum. Arkadaşlar şuraya da bir oyu yazdım. Oyun olmadı. Şuraya bir E, A, U yazdım. Görüşmek üzere. Bay bay.